Koronavirüs hasar görmüş gezegeni iyileştiriyor. Covid on dokuz salgını milyonlarca kişiyi enfekte etti ve binlerce kişinin canına mal oldu. Virüs salgını Çin'in Wuhan kentinde başladı. Virüs tüm dünyaya yayılarak A B D başta olmak üzere İtalya ve İspanya gibi ülkeleri etkiledi. Vaka sayıları ise artmaya devam ediyor. Evet, bu gerçekten üzücü. Bu olumsuz durum, kaos ve hayatı tehdit etmesine rağmen koronavirüs bazı olumlu yanlar da getirdi. Koronavirüs dünya gezegeninin iyileşmesine yardımcı oldu. Yakın geçmişte küresel ısınma, atmosfere salınan sera gazları nedeniyle iklim değişikliğine neden olmuştu. Dünya Meteoroloji Örgütü iki bin on dokuz yılını insan aktivitelerinden kaynaklanan sera gazı etkisiyle küresel ısı, buzul çekilmesi ve deniz suyunun yükselmesi açısından işaretledi. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir çalışmaya göre iki bin on dokuz yılı insanlık tarihinin en sıcak yılı olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi yılında koronavirüs ve insan yaşamını tehdit etmesi nedeniyle birçok ülke karantinaya girdi. Endüstriyel aktivitelerini ve taşımacılık faaliyetlerini durdurdu. Sonuç olarak da kirlenme seviyeleri azaldı ve dünya ihtiyaç duyduğu iyileşme süresine kavuştu. Dünyadaki sismologlar dünyanın yüzeyinde daha az hareketlenme olduğunu fark ettiler. Azalan aktiviteler sayesinde sismologlar dünyanın içinden gelen sismik işaretleri daha kolay tespit edebildi. Böylelikle daha önce zor ve neredeyse imkansız bir görev olan beş virgül beş büyüklüğündeki depremleri tespit edebildik. Dünya Hava Kalitesi Endeksi Hindistan'daki yirmi bir şehri hava kirliliği açısından dünyanın en kirli otuz şehri olarak sıralamıştı. Delhi iki bin on dokuz yılındaki sağlıksız seviyesinden Mart-Nisan iki bin yirmi tarihinde orta dereceye çıkarak karantina sonrası hava kalitesi açısından iyileşme gösterdi. Birçok ülkede hava kalitesi yaklaşık yüzde otuz iyileşti. Çin ise karantinada geçirilen haftalar nedeniyle yüzde yirmi beş daha az sera gazı emisyonu yapıyor. Avrupa'nın lider enerji politikası düşünce kuruluşu olan Agora, Almanya'nın sera gazı emisyonunun geçtiğimiz yıla göre yüzde kırk daha az olacağını tahmin ediyor. Dünyanın en çok turist alan şehri olan Venedik şu an sessiz ve yalıtılmış durumda. Kanallardaki sular gemilerin yasaklanmasıyla daha temiz oldu. Koronavirüs birçok can alırken aynı zamanda büyük resmi görmemizi de sağladı. Hepimiz birbirine bağlı olan bir sistem olan ekosistemin parçasıyız ve bir şeyleri değiştirme gücümüz var. Her bireysel eylem, dünyanın doğal ekosisteminin iyileşmesine yardımcı olmak için dalga etkisi yapıyor. Evet, bu dengeyi korumak hepimizin elinde. Koronavirüsle birlikte savaşalım ve gezegenin iyileşmesine yardımcı olalım. Daha fazla video için Seni Meraklı kanalına abone olun.